Bugün arkadaşlar e, Evil Doll oynuyoruz. E, hayalet modunda oynayacağız arkadaşlar. Evet, başlayalım. Hayalet modunda e, bizim bu bücür bizi görmüyor. Göremiyor. Biz de böyle oyunu bitirmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Önce bitiremeyeceğiz. Yine bir şeyler olacak. Bitiremeyeceğiz. Bence. Evet, kalkıyor bizimki. Tas koymuşlar Allah'ım ya. Tas oturacak şey. Arkadaşlar ee, bizim bu velet çıkacak diye korkmayın. Velet çıkmıyor. Velet çıksa bile hiçbir şey yapamıyor çünkü şey, hayalet modundayız, söyledim. Bizim velet muhtemelen burada. Biz de bu, bu buradan gidelim, konuşmayı unuttum. Buradan değil. Burayı aç. Ha. Ananı. Tövbe tövbe. Velet öyle önüne çıkılır mı insanların? Tövbe tövbe. Vallahi kalpten gidiyordum. Royce ne lan bu? Cat Key. Cat Key ne acaba? Burayı açmıştık ya. Ne vardır burada? Aha, Key. Mimi Key. Bu muhtemelen o içeriği açıyor. O içerisi arkadaşlar, bu anahtarın açacağı yer de götürüyor bizi ama ama bak. Aga be. Ah, sinirlendi. Bana ne? Görmüyor ki zaten. Böyle gidiyoruz. Böyle kalıyor işte. Ne diyor lan bu geçmek için? Velet burada önümü çıksaydın var ya. Sana bir çakardım. Üf, uçardın giderdin vallahi billahi. Minduf. Ne bu? Lever hard lemon. O ne lan? Neyse biz buraya gidelim. Muhtemelen bu pompalının şeyidir ama. Abi bu oyunu bitirmek çok zor ya.
Aha. Nereye açtı lan bura? Ne bu? Metal key. Abi metal key hiçbir şey yaramıyor ki ya. Açılmıyor. Tab ne? Oh, hamburger. Aa. Burada da bir şey yok. Ee. Ha. Ha, burası bizim odaya çıkıyor. Bizim oda değil de. Aha, ne bu? Headskey. Headskey nereye açıyor? Bir dakika, bir dakika, bir daha alalım. Small Headskey. Burayı mı açıyor mu? Main door gerekiyormuş. Aç, aç, aç. Bakın bu da bizim velet. Biz bu kadar küçük müyüz bunun içine girebilecek kadar? Allah Allah, küçüğüz galiba. Biz de muhtemelen çocukuz. Hmm, buraya da o pili mi getireceğiz? Muhtemelen. Bunu nereye açıyor? Allah Allah. Nereye açıyor oğlum bu ya? Aa, buranın nereye gidiyordu? Ha, dur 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 dur. Hatırladım, yukarıdaki o şeyi alalım biz. Yukarıda değil pardon, aşağıdaki. Anam. Bölümü önüme çıkıyor. Allah seni. Allah kafana gözüne koyacağım bir tane var ya, gideceksin. Uçup gideceksin ya. Buradan mı gitmiştik biz, yok. Aşağı inmiştik, doğru. Biz burayı açmadık. Ama kapısı açık, bilmiyorum. Saçma.
Aha açtık. Evet. Notebook bone. Roket. Oha. Metal Aha. Metal Key de buraya gerekiyor demek ki. Metal Key hangi masadaydı? Yemek masasındaydı Metal Key. Metal Key. Yemek masasına bir gidelim. Hemen. Ama Metal Key ya Metal Key gerekiyor yazmıyordu. Meta Key yazıyordu galiba. Olsun. Biz de yine de bir deneyelim şansımızı. altı dakika olmuş. <laughs> Gel gel. Gelsene velet. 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 Nereye git lan? Hiçbir şey de anlamıyorum zaten. Vallahi sıkarım. Sıkarım bak. Aha. Öldü. <laughs> Öldün mü? Ver lan bıçağı. Ver lan. Al. Al sana. Hep sen mi millet öldüreceğim bir kere de biz sana öldürek. Ay çok canice oldu lan. Çocuğu öldürdük. Bir şey olmaz ya. Oyundur bu. Ne olacak? Canlanır geri. Bakıyoruz yok belki de. Kalkmaz mı lan bu geri? Oğlum biz böyle öldürdük de. Çok canice oldu ya. Çok canice oldu bence. Hayvan gibi vurduk. Vallahi. Hmm. Bunlar ne yapıyor ya? Small. Aha buldum. Biz o anahtarı nereye atmıştık? Hah, o korkunçlu yere atmıştık. Pardon, borazan var ya. Hı. Tamam, şimdi de gidelim onu açalım. Buradan mı gidiyorduk? Buradan gidiyorduk galiba. Small key.
Aha. Ke cat diyorum, kod buldum. kırk bir doksan sekiz. E yani kırk bir doksan sekiz. Ney? Ney bu ki? Bu ne? Dayı al. Bak sana kod var. Ama kod getirdim bak, böyle olmaz vallahi. Varila atınca patlar her yer ya. Abi biz bu kodu ne yapacağız? Hayır. Bizim oğlum biz harbiden veleti öldürdük lan. Kalkmadı, gördünüz mü velet? Aga be. Öldürdük veleti. Bir şey olmaz vallahi, bence de çok iyi oldu. Tamam, bir şey daha mı gerek ya? Üf, çekme şeysi gerekmiş. E bu ölmemiş. Ayak sesi geliyor. Anam. Lan. Oğlum sen nasıl ölmedin? Aa, duymuyordu. Nasıl ölmedi lan bu? Ya oğlum doğruydu bu. Zaten ölüydü, ölüydü. Unuttuk biz, unuttuk. Uf, oyunda yapacak bir şey kalmadı. Farkında mısınız arkadaşlar? Oyunda bildiğiniz yapacak bir şey kalmadı. Harbiden. E, bunun böyle grafikleri Granny'e benziyor. Ama Granny değil. Hiçbir oyun bir Granny olamaz. Değil mi? Bence öyle. Tuvalet. Ne yapacağız tuvalette? Burayı açtık. Burayı açtık. Burada bir gizli geçit falan yok değil mi arkadaşlar? Yok. Dur işte şuraya. Gir. Allah Allah. Pardon arkadaşlar.
Uf, arkadaşlar sırtım çok ağrıdı. Duvara yaslanıyorum. Abi buranın için min Mindo kapı anahtarı gerekiyormuş. Aa bir dakika. Bu küre e, A S'te de vardı. Hatırlayanlar var mı? Bu küre A S'te de vardı. Çalmışlar A S'ten. Ya da A S onlardan çalmış. Bilemiyorum. Burada hiçbir şey yok mu ya? Bu, bu sopaları ne yapacağız acaba? Ha bu bizim böyle cin gibi bir anda çıkıyor ya, ona korkuyorum bak. Görüyor musun bak? Maro bıçağı var ya. Kafana yapıştırırım. Oğlum o ne lan? Sinekmiş. Ha, başka bir şey var mı? Yok. Hmm. Royce Lan mı? O ne oğlum ya? Fuse box bunu. Ee, bunlar bize var ya dalga geçiyor. Daha yeni mi geliyorsun? Ee, bu duymuyor. Hey, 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 hey. Günaydın çocuklar. Koş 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 koş. Aa bak burada. Aa. Canavarla bakışma. Bu burası nereye gidiyordu? Ha burası bizim odaya çıkıyor diye. Unuttum. Abi ne yapacağız? Yapacak bir şey kalmadı ki ya. Ee, birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü yapacak bir şey. Aha, biz buraya bakmadık. Zaten bakmamıza da gerek yokmuş. Hiçbir şey de çıkmadı. Ama bu, bunun arkasında arkasında bir şey yok mu ya? Wallets, wallets. Neredesin wallets? Aha. Bir şey yok, o değilmiş. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kafayı yedi oyun ya.
Displayed oyuncu diyor. Bu ne? Odele Paper. Paper. Popper. Oğlum, Paper ne ya? Uf, boynum da ağrıdı zaten. Hiçbir şey de olmuyor. Yakındaki sesleri duyuyor bizim bu velet. Uzaktakileri duyamıyor. Gel gel gel. Batarya oğlum, batarya ne? Allah Allah. Bataryaya geliyor ya. Kafayı yemiş. Burada başka bir şey daha yok mu ya? Olması gerekiyor ya. Ha. Gerçekten başka hiçbir şey yok mu burada? Evet. Abi nasıl ya başka hiçbir şey kalmadı ya? Gerçekten bildiğiniz oyunda şey kalmadı. Diyor old book. Eski kitap diyor. Oha, oha. Bunun içine niye saklanıyoruz ki biz? Arkadaşlar yirmi dakika yirmi olunca bitiriyorum videoyu. Fuse box ne ya? Bir dakika, bir dakika, ne? Fuse box. Fuse box. Sanki bir yerde ben gördüm Fuse box ama sanki hiçbir şey olmamış gibi yanımdan geçiyoruz ha. Yanımdan geçiyor. Sanki hiç yaratık maratık değil. Şu ne? Lux T V bu. Allah Allah. Bu kim ya? Bir dakika bir dakika. Bizim bu veleti buraya çeksek. Velet. Velet. Duymuyor velet. Duymuyor. Velet neredesin?
Abi biz bu füzeyi başka bir yere kullanacaktık. Kapı açmaya falan kullanacaktık. Doğru. Ee, boş boş sıkarsan öyle olur tabi. Yapacak bir şey yok. Bizim bu velet nerede? Velet. Velet, velet neredesin? Gel gel gel, biz bunu bunun odasına çekeceğiz, gel. Aa, friend dedi. Friend arkadaşım dedi. What? Bu emice sen arkadaşım mı? Oğlum bunu etkilemiyor, farkında mısınız? Aa. Bak arkadaşlar şurada, şuradaki de füze de. Aleykümselam. Biz bunu nasıl engelleyebiliriz ya? Arkadaşlar bu arada bir dakika falan kaldı, neyse. Bitiriyoruz videoyu. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu E S veya e, Evil Doll'u sevdiyseniz, hangi oyunu sevdiyseniz yorumlarda belirt-, belirtin arkadaşlar. Yani hangi korku oyunu sevdiyseniz be-, e, belirtin arkadaşlar yorumlarda. Hangi oyunu oyna-, oynamamızı da yorumlarda belirtin. Yani illa korku, korku oyunu olmasına gerek yok. Başka bir oyunlar, e, bir başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir günde dört video. İyi.